Herkese merhaba arkadaşlar, ben İslamar. Bugün Ayasofya'dayız. Buranın tarihini, hikayelerini anlatmaya çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar şimdi Ayasofya'nın önündeki çimenliklerde oturuyoruz. İçeride program varmış herhalde. Onun için e, ileriki saatlerde olacaklarmış. Ben de biraz oturayım dedim. Bunun en azından birkaç tarihini, birkaç bilgisini burada paylaşayım en azından. Ee, arkadaşlar burada gördüğümüz bu bina Ayasofya'nın yani üçüncü binası. İlk, ilk ikisi isyanlar sırasında yıkılmıştır. İlk Ayasofya inşaatı Bizans'ın ilk imparatoru olan birinci. Konstantinus tarafından başlatılmış üç yüz otuz yedide. Daha sonra üç yüz altmış bir yılında bitmiştir. Tabii bunun bitimine kendisi yetişememiştir. Oğlu ikinci. Konstantinus buranın inşaatını bitirmiştir. Açılışını yapmıştır daha sonra. İkinci Ayasofya ise ikinci. Theodosius bugünkü yerine yapar, şu anki gördüğünüz yerine. dört yüz on beş yılında ikinci. Theodosius buranın açılışını yapar. Daha sonra beş yüz otuz iki yılında yakılıp yıkılır. Şu an bura, buranın yani ikinci Ayasofya'nın kalıntıları şu anki bunun iki metre altında hala kalıntıları olduğu söylenmekte. Şu an burada gördüğümüz bina Ayasofya'nın üçüncü hali. Buranın yapımında, inşaatında toplam on bin işçinin çalıştığı söylenmekte. İnşaatında fizikçiler, matematikçiler yer alır. Yapımı İmparator birinci. Justinianus tarafından yapılır rivayette. birinci. Justinianus buraya gelen tüm çizimleri hiçbirini beğenmez. Fizikçi olan birinci Miletli Isidoros çizimleri yaparken uykuya kalır rivayet edilir. edilir. Uykudan kalktığında bir bakar önünde çizimler var ve bu çizimleri imparatora sunar. İmparator da tabi bunları kabul eder. Başka bir rivayette ise fizikçinin böyle rüyasında Ayasofya'nın bu şimdiki halini görür. Aynı çizimini imparatora sunar ve kabul ettiği, edildiği rivayet edilir. Şimdi buranın inşaatı dünyada şu an yeryüzünde bulunan katedrallerden, yani en hızlı yap-, yapımı en hızlı süren katedral yaklaşık beş yıl sürüyor. Yani beş yüz otuz iki yılında başlar, beş yüz otuz yedi yılında biter.
Çünkü bunun sütunlarını, bazı malzemelerini başka yerlerden hazır, hazır getirildiği söylenir. Efes'teki Artemis Tapınağı'ndan, işte Mısır'daki Güneş Tapınağı gibi. Bu sayede çok hızlı sürer bunun yapımı. Aynı zamanda içerisinde bulunan kırmızı taş Mısır, işte yeşil taş Yunanistan, beyaz taş Marmara Adası, sarı taş Suriye, işte kara taş da İstanbul kökenli taşlar olduğu da söylenmekte. Şimdi buranın yapımında birinci Justinianus, hani dünya üzerindeki en büyük yer olan Sultan Tapınağı, Kudüs'teki Sultan Tapınağı. Burayı açılışında birinci Justinianus halka yaptığı konuşmada işte ey Süleyman seni yendim dediği belirtilir. Bizans için önemli sebeplerinden bir tanesi daha törenlerin, taç giyme törenleri burada yapılır. Yani imparatorluğun törenlerine ev sahipliği burası yapar. Dördüncü Haçlı seferlerinde burası yağmalanmıştır. Birçok önemli parça çalınır. Dördüncü Haçlı komutasındaki komutan burada gömülür. Aynı zamanda Hazreti İsa'nın mezar taşlarının parçası, işte sarıldığı bez, altınlar, gümüşler epey bir burada şey çalındığı belirtilmekte. bin sekiz yüz seksen dört yıllarında o civarlarda dünyanın en yüksek binanın sıralamasında işte elli beşinci sıra, elli beşinci sıradadır. Yani o da hani eskiden, yani beş yüzlü yıllarda böyle bir yapının yapılması gerçekten muhteşemdir. Ayasofya kelimesinin anlamı e, Aya, kutsal, aziz anlamında. Sofya ise eski Yunanca'da bilgelik anlamına gelir. Yani buradan kutsal bilgelik anlamı çıkartabiliriz. Şimdi yeni yeni milleti içeri alıyorlar. Biz de geldik. Bakalım ufak ufak gezmeye başlayalım. Hadi şimdi. Ee, şu karşıda gördüğünüz yer vaftiz havuzu. Yani o zaten çok eskiden kalma. Yanına yaklaşamıyorum. Eskiden yaklaşabiliyordum da şu an izin vermiyorlar.
Ee, arkadaşlar bu gördüğünüz e, çerçevelerde olan e, yazılar işte Allah, Muhammed, işte dört halifenin ismi, bir de Hazreti Ali'nin e, oğlu Hasan ve Hüseyin'in isimleri yazıyor. Toplamda sekiz tane. Arkadaşlar şimdi bu buradaki mihrapla ilgili size bir şey anlatayım. Buradaki mihrap normal İstanbul'da olan kiliseden camiye çevrilen olan mihraplar ve kıblesi genelde çok sağa doğru olur. Ama buradaki çok hafiften sağa doğru almışlar kıblesini. Sebeplerinden bir tanesi de hani üç tane sebep olduğunu farz ediyorlar. Birinci sebep, burayı ilk inşa ettiklerinde Bizanslılar bir planlama hatası olduğu kabul edilir. Ya da ikinci sebep de tektonik hareketlerden dolayı buranın hafiften kaydı olduğu da rivayet edilir. Üçüncü sebep şöyle bir şey, Cebrail meleğin böyle parmağıyla bir tık oynatıldığı falan da e, söylenir. Böyle bir durum var. Daha deminki programdan dolayı buraya gelenlerin bir tanesinin ismi. Ee, arkadaşlar şurada gördüğünüz perdeli yerin hemen arkasında Hazreti Meryem var. Hemen e, kucağında Hazreti İsa. Onun hemen sağ tarafında Cebrail meleğin e, figürü var, mozaiği var. Hemen diğer tarafında da e, Hazreti Mikail'in. E, şimdi buralarda bir tane Hazreti e, e, Cebrail'in bir tane figürü var. Ben tam nerede olduğunu bilmiyorum ama o fotoğrafında elinde dünya var ama şöyle bir şey var. Dünya yuvarlak olarak e, figür edilmiş. O zamanlar o mozaiği yapan kişi dünya dünyanın yuvarlak olduğunu yani bilmiyorlarmış o zamanlar ama Cebrail meleğin elinde öyle bir mozaik olması şaşırtıcı, şaşırtıcı açıkçası. Aynı zamanda bu çerçeveleri yapan kişi yani bin sekiz yüzlü yıllarda yapılıyor. İşte bin dokuz yüz elli bir yılında da Adnan Menderes çerçeveleri indirip restorasyonunu da yapmış. Bak arkadaşlar şimdi burada bir tane tasvir görüyorsunuz. Bu tasvir Hristiyan geleneğinde ya da Hristiyan inancında melek tasvirleri, yani buna fresk ya da kerubi deniliyormuş. Arkadaşlar bu kubbeler birçok kez çökmüşler. En son Mimar Sinan'ın istinat duvarı sayesinde bir daha bu kubbelerde çökme olmamış. Aynı zamanda Bizanslılar tüm Arap ülkelerinden peygamber kemikleri toplayıp kubbenin işte bir köşesine falan koyduğu söylenmekte. Aynı zamanda hani yık-, yıkılmasını önlemek amacıyla böyle bir inanç olmuş onlarda. Yani onların artık rahipleri ya da keşişleri bir şekilde imparatoru ikna etmişler bu durumu.
Buradaki sütunların bir tanesinde bir tane el izi var. Hangisi olduğunu bilmiyorum açıkçası. Hani yukarıya da çıkmamıza izin vermiyorlar. Muhtemelen yukarıda o. Böyle o el izinin hani nereden geldiği belli değil. Hani cinlerden, perilerden falan da olduğu söyleniyor. Ee, arkadaşlar şu tam karşımızda gördüğünüz iki tane, dört tane sütun var ya. Orası işte buranın imparatoriçesinin e, locasıymış. Hani burada taç giyme törenleri ya da farklı bir törenler oldu mu kendisi oradan seyrediyormuş burayı. E, şöyle de ilginç bir hikaye var. Buranın imparatoriçesi, e, imparatoriçesi e, Sofya'nın tabutunun buralarda bir yerde gizli olduğu da söyleniyor. Hani o tabutundan, tabutun üzerinde zaten dört tane meleğin figürleri falan da var. E, o tabut bulunduğunda hani yerinde birazcık kayma e, olursa şayet Ayasofya'nın yıkılacağı da söyleniyor. Şimdi şöyle de şöyle de bir durum var. Buranın kutsal e, kase diye bir e, olayı var. Kutsal kase İstanbul'u fethetmeye geldiklerinde veya da e, işgal etmeye geldiklerinde, hangisini kabul ederseniz artık siz. Buraya geldiklerinde işte e, Fatih, e, burada vaaz veren e, papaz ya da artık e, kimse e, kutsal kaseyi alıp hemen e, Müslümanlar tabi bunu kovalarken bu da kaçıyor kutsal kaseyi alıp. E, kendisi bir kapıdan geçiyor ve kapının Müslümanlarla kendisi arasında bir duvar ördüğü rivayet ediliyor. E, hala da e, yarın bir gün ya da Hristiyan milleti İstanbul'u şayet e, işgal ederse e, onları e, tekrar o papazın dirileceğini, o duvarın e, arkasından çıkacağı falan söyleniyor kutsal kaseyle beraber. Öyle de bir hikayesi var. E, şimdi arkadaşlar üst kata çıkamıyoruz. Orada çok güzel bir mozaik vardı. Onun da hikayesini anlatayım kısaca size. O mozaikte e, Hazreti İsa ortada duruyor. Sağında Hazreti Yahya var. Hemen diğer tarafında da e, Hazreti Meryem var, annesi. Yalnız şöyle bir durum var o hikayede. Hazreti İsa'nın gözlerinde hani e, kaşlarının üstlerinde bir farklılık var. Normal yapılan mozaiklerle aynı değil deniliyor. Onun da sebebi daha önce paganlar kendilerini zorla Hristiyan yaptıklarını hani rivayet ediyorlar. O yüzden o mozaiği yapan da Hristiyan olduğu söyleniyor. E, kendileri Hazreti İsa yerine e, Apollo'nun e, figürünü oraya tasvir ettikleri söyleniyor yani. E, zaten şu an şimdi ben onu fotoğrafını koyacağım buraya. Yukarıda bir çok güzel bir mozaikti ama maalesef şu an göremiyoruz. İstanbul'u hani Fatih İstanbul'u almaya geldiğinde şöyle bir durum da oluyor. Burada taşa dönüşmüş balıklar olduğu söyleniyor. İşte İstanbul'u almaya geldiklerinde buradaki işte papazlar ya da Rahipler balıkları böyle <laughs> kızartıyorlarmış. Tam o sırada balıkların Fatih İstanbul'a girdiğinde işte balıklar bir anda böyle taşa dönüştüğü falan söyleniyor. Bir de terleyen sütun var burada. Bu terleyen sütunun iki tane hikayesini anlatayım size. Burayı kuran, yani üçüncü Ayasofya dediğimiz yeri inşa eden kişi birinci Just, Justinianos bir gün her zamanki gibi Ayasofya'yı ziyaret etmeye gelir. Kendisi burada bir, bir baş ağrısı olur kendisinde. Gider şey yapar, kafasını sütuna dayar. Birden baş ağrısı geçer ve sütunun deliğinden bir damla gözyaşı ya da su diyelim akıyor. E, bu da kendini e, Meryem Ana'nın imdadına yetiştiğine, yani bu baş ağrısının geçtiğine inanıyor. Ve burayı kendince kutsallaştırıyor. Farklı bir hikayesi de var. O farklı hikaye de şu. O sütun Hazreti Meryem'in evinden alındığı söyleniyor. Yani işte Hazreti Meryem'e yapılan işkenceler son-, sonrasında e, o sütundan böyle artık gözyaşı geldiği e, söylenmekte. Onu da alıp buraya getiriyorlar. Bir de burada orta kapı denilen bir kapı var. Orada Hazreti Nuh'un e, gemisinden kalan e, ahşaplardan, e, parçalardan yapıldığı söyleniyor bu orta kapı. Evliya Çelebi de kendisi de böyle bir şey rivayet ediyor. Üzerindeki çivilerin o gemiden kalan e, parçalardan olduğu da Evliya Çelebi de kendisi de söylemekte. Burası da büyük kapı dediğimiz yer. Yani imparator ve yanındakilerin sadece kullanabildiği kapı. Ee, arkadaşlar burada buradaki kalıntılar da hani ikinci Ayasofya dediğimiz e, yapıttan kalan parçalar. Şu gördüğünüz sütunda ve şu ilerikinde on iki tane koyun figürü var. Tabi bu Hristiyanlık inancı için bir anlam taşıyor.